Yorgunsunuz ve hep üşüyorsunuz ya. Bir insan niye bir insan niye Haziran ayında hırka giyer? <laughs> Yani gerçekten ya. <laughs> Kötü kötü oluyorum, anlatma. Ay. Elinde kahvesi. Yo, bir şey söyleyeceğim burada. Elinde kahvesiyle gelmez. Şey yapar böyle mesela. Ya şu makineden bir kahve alır. Adı neydi? Evet, seni her derste görüyorum. Nerelisin sen? Aa, dışarıdaki makineden bana bir kahve getirebilir misin? Sağ ol. İki saniyede sohbet ediyor ki senle. <laughs> Böyle İki saniyede seninle sohbet ediyor ki böyle şey sana kendini önemli san da yürü git kahve al diye. Tabii sesleri hep böyle çünkü çok yorgunlar. Aşırı. Eğitim neferleri. <laughs> Hepsi çok yorgun. Herkes böyle değil bu arada. Ya benim mesela aşırı derecede böyle çalışkan hocalarım da vardı. Böyle mükemmel ders anlatan. Ama bak tek kelimeyle mükemmel ders anlatan. Zaten böyle kafana da böyle zıbam zıbam diye böyle ne anlatıyorsa sokan muhteşem hocalarım vardı. Mesela hocam izliyorsanız şu anda e, söyleyeyim, mesela siz dersi güzel anlatıyordunuz ama insanı çok geriyordunuz. Sevgili e, Dumlupınar İktisat Hocası Süleyman Emre Özcan. Bak <laughs> ders anlatır. Güzel de anlatır. Ama mesela aniden mesela aniden döner döner ve birisine böyle şey yapar, anladın mı? Böyle birisine sinirlenir, gerilir. Ve sürekli de şunu yapıyordu mesela. Ne yapacaksınız mesela siz mezun olunca? Hiçbir şey. İki kişi falan. İki kişi belki yaparsınız ama geri kalanınız hiçbir şey yapamayacaksınız. <laughs> Durduk yere. Ya bir de şey çok kötü. O iki kişi falanın gözlerine bakardı abi. Bak gözlerin içine bakardı. Böyle geri kalan bakılmayanlar böyle bütün ders böyle mal gibi şey olursun. Anladın mı? Yok ben değildim böyle, benim gözlerim içine bakmıyordu. <laughs> Ama ben o- hocamın dersini sekiz kere aldım lan. sekiz kere en son tek derste verdim onun sınavını. Gerçekten sekiz kere. <clears throat> Zor ders yoktur, kötü hoca vardır. Kimya mühendisi okuyorum. altmış beş kişi e, aldık dersi. on iki kişi geçti. Ya bir de eskiden bir dönem mesela şeye itiraz edebiliyordun. Sınıfın mesela atıyorum yüzde doksan ve üstü kaldı mı sınava itiraz edebiliyordun. Sonra da onu da kaldırdılar. Hmm. Anca Twitch'te yayın açarız, <laughs> başka bir şey olmaz. Sizden der gibi bakıyordu bu arada bana. Bana öyle der gibi bakıyordu ne zaman baksa. Yo bir şey bana şey çok diyordu bu arada gerçekten. Sen bu bölümü hiç sevmiyorsun ki diyordu. Yani şey- ben de sürekli şey yapıyordum böyle. Ya hocam olur mu, ben bölümümü çok seviyorum, dersimi geçmek istiyorum. Çünkü o dönem tabii o dönem şey derdindesin. <laughs> Hani okulu bir bitireyim de hani ne gelecekse gelsin artık yani başıma. En azından okulu bitireyim oluyordum. Bir de e, bu dersi sadece üç kişi bildi. Diğerleri kalacak tarzı konuş. Ay evet bu arada ya o da çok vardı. Benim mesela şey var ya işte. Benim dersimi vermek zordur açıkçası. Aferin. Aferin. Lan bir hocam daha vardı. Anasını satayım. Derste başka bir şey anlatıyor. Sınavda bambaşka bir şey çıkıyor. Bilmiyor abi kimse. Kimse bilmiyor ama. Yani sınıfta bir kişi bile mi bilmez anlattığı şeyi ya? Yok lan, bilmiyor abi. Kimse bilmiyor hem de. Öyle bir soru soruyor ki. Ay evet biz de <laughs> normal. Ya vallahi var ya. Delirsin yani. Ana niye anlatıyorsun ki o zaman? Bir de sonra bir de sonra kendisini kanıtlamak için sonra kendisini kanıtlamak için bilmem ne bilmem bilmem sormuşuz. Kaçıncı hafta dersi anlatmışım ben bunu? Bakın ben bunu üçüncü haftada size oturmuşum anlatmışım. Sayfa otuz dördü açarsanız hepiniz görebilirsiniz. Kaç kişi cevaplamış bu soruyu? Yarısı boş. Yarısı boş bu kağıtların. İki kişi. Biri yanlış zaten. Birisi yanlış cevaplamış. Bir kişi. Anlatılmış. Ha, anasını satayım. Öyle anlatmadın ki ama. Ya bir de bir şey söyleyeyim mi? Bir de gerçekten şey çok kötü. Sınıfta getirip okuyan var. O da adı kötü. Üf, Allah yaşatmasın. Allah düşmanımın başına <laughs> vermesin bak onu. Allah öyle hocaları düşmanımın başına vermesin. Sınıfta okur. Numaranı söyler. Sesli söyler bir de sonra notunu.
Çok korkunç ya. Bir de şey var yani. Mesela sınıftan çıkayım diyorsun. Hani notumu en azından okurken sınıfın içi- daha doğrusu şöyle. Sınıfta bulunmazsa burada demeyeceğim, haliyle okumayacak diye düşünüyorsun. Mesela çıkıyorsun, sonra şey yapıyor böyle sınıfın içinde işte. Mesela diyorum işte Pelin Baynazoğlu. İşte yok hocam, Pelin yok. Ona söyleyin kaldı. <laughs> Hayır hocam. Söylemesin ya, ben istemiyorum ki duymak. Ben sizden duymak istemediğim için çıkmışım gitmişim. Söylemesinler Allah Allah. <laughs> Bir şey. Ben köşemde oturayım ya. Kimse söylemesin. Bizimki kağıtları başkalarına dağıtıyordu. Sonra senin kağıdını okuttu öğrenciye, seni aşağılatıyordu. Ne Gökhan? Hangi bölüm bu? Ona söyleyin kaldı da korkunç bir cümle bu arada. Nasıl yani ya? İşletme. Aa, tövbeler olsun, hiç başıma gelmedi. Beni bir akranım bu arada beni bir akranım aşağılasa çıkışta akranımı döverim. <laughs> Tamam. Ay, inanılmaz. Hocanın bütün sinirini değil mi akrandan çıkarıyorum yani. <laughs> Hepsini ama. Üniversitede, üniversitede bizim bir hocamız sorunun tüm şıklarını doğru yazardı. Adam şıklardaki kelimelerin yerlerini değiştirirdi. Kendi kitabına nasıl yazdıysa o şekliyle kelimelerin yazılışını ise. Aa, bir de o var. Bir de o var. Kendi kitabını almadın mı kaldığın dersler. P D F çıkartamazsın. Mesela atıyorum param mı yok? Diyelim ki param yok. Umrunda değil. Bak. Umrunda değil. Ve bunu açık açık söylüyor. Sınıfın ortasında diyor ki bu kitabı almak zorundasınız diyor. Umrumda değil diyor böyle gözünün içine bakarak. Evet malım <laughs> Tuğba değil mi? Evet. Ay. Aa, yandık da ama bir şey söyleyeceğim. Üniversite hayatı güzel ha. Ciddiyim. Bence güzel. En azından benim çok güzel geçti üniversite hayatım. Ya hayatımda daha hala ve bir şey söyleyeyim mi? Bütün sorunsuz arkadaşlıklarımı, yani bütün böyle hiç problem olmayan, hiç sıkıntı olmayan arkadaşlıklarımı da ben hep üniversitede kurdum. <clears throat> Ha ama şunu söyleyeyim size. Şimdi mesela gittiğiniz ilk bir ayki grupla hayat boyu görüşmeyeceksiniz. Bak şimdiden söylüyorum. Asla görüşmeyeceksiniz hem de hiçbiriniz. O ilk bir ay içerisinde tanıştığınız grupla hem de öyle kaoslu, öyle kötü kötü ayrılacaksınız ki hepiniz. Ama ondan sonra bulduğunuz kişilerle iyi anlaşacaksınız. Bak şimdiden söylüyorum size. O bir ilk bir ayki grup mümkün değil. Çok nadir yani, aşırı nadir. Çok nadir gerçekleşir. Şey gibi düşün yani bunu. İşte e, vardı ya böyle ay bir yana oyn diye <laughs> geçti bir şey var. Ha öyle düşün. Kanlı ay tutulması gibi düşün bunu yani. Böyle yılda bir <laughs> falan belki denk gelir ama diğer türlü zor. Öğre- öğrenci evinde kal öğrenci evinde kaldım, kaçak apartta kaldım, yurtta kaldım. Çok insan tanıdım. Ben üniversite hayatımda anormal fazla insan tanıdım. Bir de ben şehir dışında okuduğum için mesela ben hayatım boyunca ben bir de şehir dışında okumanın şöyle iyi olduğunu düşünüyorum. Mesela hayatım boyunca hep kendi işimi halletmeyi öğrendim. Kendi işimi nasıl çözerim? Nasıl yaparım? Tek başıma hayatta nasıl kalırım? Şu kadar parayla kaç gün geçer? <laughs> Anladın mı? Başta herkes panikle ilk bulduğuna dost dost diye sarılacak. Ee, Onların de, e, onların devamı pek gel- asla gelmez. Cık, gelmiyor. Ben yurtta tek kişilik odada kaldım. Ben sadece ömrümde bir kere bir kişiyle aynı odada kaldım. Yo, iki. İki kişiyle aynı odada kaldım. Şehir dışında okumak insana artı bir puan kesinlikle katıyor hayatta. Ben bunu düşünüyorum. Hele ki böyle bir de şeyseniz hani siz de ee, ya nasıl ödeyeceğim ya faturayı falan bir insan değilseniz ee, daha da fazla şey katıyor. Hatta ben size bir tavsiye vereyim mi? Eğer ki şöyleyseniz ay ben ömrümde donumu bile yıkamadım. İşte ne bileyim ben ömrümde kirli çorabımı alıp da bir yere bile atmadım bir insansanız kesinlikle şehir dışına gidin ve okuyun. Kesinlikle okuyun. Öf, öyle bir atmak zorunda kalıyorsun ki. Öyle bir it gibi bulaşık yıkamak zorunda kalıyorsun ki. <laughs> Kafayı yersiniz kafayı kafayı. <clears throat> Hatta mümkünse yurt dışına gidin. Bir şey ay keşke gitseniz yurt dışına tabii ki de. Dumlupınar mühendislik iyi mi? Vallahi bölümüne göre değişir. Ama ben puanları iyice düştü diye duydum. Yani benim girdiğim, okuduğum, ettiğim senede mühe- mühendisliğin puanları çok çok iyiydi. E, Ve gerçekten de böyle hani e, biraz daha orta karar bir eğitim veriliyordu ama şu an ne alemdedir hiç bilmiyorum. Ben birinci sınıftan çalışan aile vesilesiyle yalnız büyüdüğüm için kolay alıştım mesela. Çok arkadaş ol. Evet bu arada e, şey de olacak yani mesela yapamayacak, geçiş yapacak edecek. Öyle insanlar da olacak. <clears throat> Benim lise zamanım da çok iyi geçmedi. Ya ben hayatım boyunca bak ciddi söylüyorum. Ya mesela T R T falan hariç e, bir de ilkokul arkadaşlarım, ya ilkokul diyorum. Mahalleden e, arkadaşlarım hariç ben hiç düzgün muhabbet kurabildiğim insan bulamadım mesela. Gerçekten bulamadım. Neden onun kilonla ne alakası var gideceğin okulun? Ona çözemedim. Niye utanıyorsun kilondan? Aa. Sebep? Ya mesela Batuhan Dumlupınar elektrik elektroniğe altmış binle girmişti yanlış bilmiyorsam eğer. <clears throat> Hı, altmış binle girmişti. Şu anda durum nedir bilmiyorum. kırk K sayısal önerisi var mı? Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ki dediğim gibi. Bu sene mesela şeylere hiç bakmadım. Şu an Dumlupınar elektrik elektronik iki yüz yirmi bin mi? iki yüz yirmi bin. iki yüz dokuz bin mi? Kaç soru yapınca giriyorsun? <laughs> İki matematikle falan giriyorum ne şu an abi? iki yüz dokuz bin mi? Bir dakika, iki yüz doksan bin mi iki yüz dokuz bin mi? Sayısal mı bu? Şaka mı abi bu? Kaç ki kaç kişi giriyor bu sınava? Ben şu an çok büyük bir şok içerisindeyim çünkü. iki milyon. Bir dakika, iki milyon kişi giriyor. iki buçuk milyon kişi giriyor. iki yüz dokuz birinci olunca mesela mühendis olabiliyor muyum? Ben bir daha mı hazırlansam <laughs> sınava? Ben en net nereden anlarım biliyor musun? Dur, sistem mi değişti ki acaba komple? Şok içindeyim, durun.
Mesela tıp kazanmak için, herhangi bir yerde tıp kazanabilmek için ilk on bine girmen gerekiyordu benim dönemimde. Şu an Yakın Doğu'da kırk dokuz bin dokuz yüz yirmi beş ile tıp okuyabiliyorsun. Hem de yüzde yirmi beş indirimli. Açtım, ben tıp okuyacağım. <laughs> Ben tıp okumaya gidiyorum. Aa. Abi sıralama sistemi nasıl değişti peki? Kütahya'da ev kiraları ne kadar? Yani Kütahya'da genel olarak maksimum böyle çok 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 hani üst segmentten bir yer tutacaksan eğer, ha, o da ne mesela işte bir artı bir full eşyalı, eşyalar güzel olsun, işte merkezde olsun falan filan dersen sekiz yüz dokuz yüz falandır. Maksimum o da. Eskiden M F bir, M F iki. Aa evet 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 evet. Bu arada öyleydi kesinlikle. Şu an nasıl? Bir saniye, şu an öyle değil mi? Mesela bizde de T M bir, T M iki falan vardı. Ha, direkt şöyle mi ayrılıyorsun? Sayısal. Ya şöyle mi oluyor? Sayısal, T M ve sözel olarak mı ayrılıyorsunuz şu anda? Anlamadım. Evet, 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 evet. Ha, okey. Bir de dil var tabii. Tamam. Ha, komple değişmiş. Anladım. Mesela bizde şöyleydi. Atıyorum işte, tamamen sallayacağım bu arada şu anda. İşte daha böyle sözelin ağırlıklı olduğu e, ama matematik de getiren, <laughs> gerektiren bölümlere girmek için mesela yanlış hatırlamıyorsam T M üçten mi gidiyordun? Hiç hatırlamıyorum ya. Hiç hatırlamıyorum. Yok, komple gitmiş ben. Komple. Mesela dil bölümünde öğretmenlik kazanabilmek için ilk beş bine girmen gerekiyor. Hala öyle mi? Hala öyle mi? Ha, M F dört falan tıptı gibi falan hatırlıyorum. M F üç müydü yoksa hatırlamıyorum. <clears throat> yirmi beş bin mi? Anam, çok değişmiş sistem o zaman ya. Aşırı değişmiş hem de. <clears throat> Oha, chatimizde burada bir şey söyleyeyim. Chatimizde aslında yaş ortalaması <laughs> yüksekmiş. Bütün millet şeyi hatırlıyor çünkü yani T M bir, T M iki, T M üç ile giren çok insan var yani. M F dört mühendislik miydi? <clears throat> Chicago'dan selamlar, seviliyorsun. Takipteyiz. Buraları da unutma. Arada selam atıver demiş efendim. Çok secret, çok teşekkür ediyorum. Selamlar olsun Chicago'ya. İnşallah bir gün Chicago'da karşılaşırız. E, Umarım. Umarım bir gün Chicago'da yüz yüze geliriz efendim. İnşallah efendim. Çok isterim. <laughs> Bizim zamanımızda sadece... Evet evet bu arada bizde diploma notunu da yüksek olması gerekiyordu. Size de hala geçerli mi? Mesela diploma puanı çok önemliydi bizde. Terörist! Al işte terörist başladı gene. Ya sanki burada değil. Mesela yüksek ihtimal Batuhan'ın kapısı kapalı şu an, biliyor musunuz? Ondan bunu yapıyor. Yırtacak şimdi kendisini orada. Batuhan'ın kapısı kapalı diye yırtacak ve de kendisini. İnanılmaz bir hayvan ya. Niye bu kadar sorun ediyor bir bilsem. Ah bir bilsem. Neyi bu kadar dert oluyor acaba kendisine? <clears throat> Ya hep böyle ama yani bugün yanmıyor, hep böyle, sürekli böyle. Mesela odaya gidiyorsun ama uyuyacağım, tamam mı? Uyuyacağım, kapıyı kapatıyorum, bas bas bağırıyor kapı kapandı diye. Şey hala geçerli mi peki? Okul birincilerinin iste böyle yazdıkları ilk tercihlerine gitmesi. O hala geçer mi okul birinciliği kontenjanından? Hala geçerli mi o? Evet mi? Ne güzel. Ne güzel. Yok, ek puan falan değil. Direkt olarak gidiyorlardı bu arada ya. E o değişmemiş bak. O hiç değişmemiş. O zaman okul birincisi olun. <laughs> Rahat etmek. Rahat etmek için okul birincisi olun artık. Yani size zahmet, her şeyde ben söyleyemem. Ay Caner ama sen zaten Allah aşkına yani senin bölümün bölümün de hay maşallah yani. <clears throat> Tabii tabii sıralaması yine önemli de kontenjanı var işte. Ay. Merhaba Zeynep, hoş geldin. İstediğin bölümü küçük ve muhafazakar bir bölümde okumak mı yoksa bir sene daha hazırlanıp büyük ve modern bir şehirde okumak mı? Hmm, yani bu senin tamamen ne beklediğine bağlı. Ben size şunu söyleyeyim ama e, yani şunu hiçbir zaman unutmayın.
Modern şehir demeyelim de şöyle diyelim, gelişmiş şehirde okumak size şunu katar. Daha iyi bir üniversitede okursunuz. Çünkü küçük şehirlerdeki üniversitelerin eğitimi e, haliyle metropollerdeki kadar iyi değil. Yani bir Ankara'daki kadar, bir İzmir'deki kadar, e, bir İstanbul'daki kadar e, iyi değil. Mesela bildiğim kadarıyla Adana'nın falan da gayet iyi. Çukurova'nın hala iyi mi eğitimi bilmiyorum ama benim dönemimde Çukurova'da Türkiye'nin sayılı üniversitelerinden bir tanesiydi mesela. Yani size tavsiyem e, büyük şehirlerde okumanız olur. Kendinize de daha fazla şey katarsınız. Hele ki e, eğer küçük bir şehirde yaşıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle e, büyük bir şehire gidip okumanızı tavsiye ederim. <clears throat> Benim üniversitem iyi bir üniversite değil. Öyle çok iyi bir üniversite değil benim üniversitem. Ya tabii ki de iyi bölümleri var ama mesela Dumlupınar Üniversitesi'nin eğitim fakültesi çok iyidir çünkü hocaları çok çok iyidir. Gerçekten eğitim fakültesini kesinlikle tavsiye ederim. Aşırı iyi hocaları vardı. Şu an hala durum öyle mi bilmiyorum. Ünye'de yaşamak daha küçük. Ben Ünye'ye hiç gitmedim, bilmiyorum. Vardır ama muhakkak ki. A- ama bak bir şey söyleyeyim mi? Gittiğiniz şehirde ne yaptığınız da çok önemli yani tabii ki de. Ben mesela buraya üniversiteye geldim. Hemen tiyatro kulübüne yazıldım. Dans derslerine gittim. Gezdim. Sürekli Eskişehir'e gittim, gördüm. Yani e, kendinize nasıl bir vizyon edeceğinizle de çok alakalı. Nereye giderseniz gidin oranın ortamını yine siz kendiniz güzelleştireceksiniz. Ya mesela ben Kütahya'da okudum ama gayet de böyle çok da güzel okuduğumu düşünüyorum yani. Üniversite hayatımda kendime çok fazla şey kattığımı düşünüyorum. Ha, okuduğum bölüm olarak e, iyi hocalarım da vardı. Bak çok çok iyi hocalarım da vardı ama ne yazık ki çok çok kötü hocalarım da vardı. Özelde Bilkent mesela burslu tutarsa kesin gidin. Bence de kesinlikle gidin. Bilkent çok iyi bir üniversite. Bir de millet mesela şimdi yüksek üniversitede çok fazla şey yapacak. Özellikle Ankara'da öyle bir e, garip bir algı çok fazla. Hatta Türkiye'de nedense bu algı var. Sürekli Bilkent'le ilgili şey diyor insanlar böyle. İşte zengin çocukları işte zekasıdır orada okuyor. Tam tersini Bilkent'e yani hem puanın iyi olması lazım e, hem de <laughs> paranın olması lazım. Bak, paralı bile okuman için iyi bir sıralama yapman lazım mesela Bilkent'te. <clears throat> Hem zengin olmalısın hem zeki olmalısın. <laughs> Ben de ikisi de yok.